Dinamit ve atom bombalarından önce çok daha basit ama bir o kadar da patlayıcı bir şey vardı. İlk bombalar, bugün düşündüğümüz yüksek teknolojili patlayıcılar değildi. Şunu hayal edin, dokuzuncu yüzyıl Çin'i. Simyacılar, ölümsüzlük arayışındayken tehlikeli bir tarifle, barutla karşılaşırlar. Kısa süre sonra bu kara tozu bambu tüplerin içine doldurmaya başlarlar. Fitili ateşle ve bum, işte size en eski bombalar. Bu eski bombalar savaşta kullanılıyordu. Düşmanları ses ve ateşle korkutuyordu. Oradan fikir Asya'ya, Orta Doğu'ya ve sonunda Avrupa'ya yayıldı. Bugün bildiğimiz bombalara ve el bombalarına dönüştü. Yani bir dahaki sefere bir havai fişek gördüğünüzde veya patlayıcılardan bahsederken şunu unutmayın. Her şey bin yıldan fazla bir süre önce tesadüfen birisinin sonsuz yaşam arayışında başladı.